Neden buradayız? 36 aydır maaş alamadığımız için.
Çalışıyorduk normalde. Telefon geldi tek tek.
2.30-3 civarlarında bir telefon geldi.
Aslında ilk başta bütün tesislere polisler gelmiş. Polisler gönderilmiş.
Biz anlayamadık ne olduğunu.
Olayı anlamadık. Sonra tek tek işten çıkan arkadaşların haberleri geldi. Sonra biz arandık. Sırayla.
Sözleşmenin tek tek taraflı feshedildi. Gelin imzanızı atın, kağıdınızı alın diye.
Evet.
36 aydır parça parça maaşlarımız yatıyordu bizim. Bazı arkadaşlarımız bankadan kredi çekemedi, tefeciye bulaştı. Tefeciye bulaştıktan sonra benden bir
İntihara düştü.
İntihar eden arkadaşlarımız da oldu.
intihara düştü. Yani bu olmaması gereken şeyler.
Temmuz'da yapılan eylemden sonra işçi arkadaşlarımız 93 kişi çıkartıldı.
Cuma bir savunma verdik. Geçen hafta Cuma günü de çıkışımızı verdiler.
Aylardır maaşlarını parça parça alan, borç batağı içerisinde olan bu işçiler, emekçiler bu durum yetmezmiş gibi bir de işlerinden oldular. Peki bu işçiler bu kadar çıkmazın içerisindeyken bir de işten çıkartmayı hak ettiler mi? Üstelik tazminatsız olarak. Şimdi bu işçiler ne yapacak soruyoruz size.
İzinsiz eylemin bedeli ağır oldu. Geçen cuma günü bir telefonla işten çıkarıldıklarını söyleyen 93 Kent A.Ş çalışanı soluğu Karşıyaka Belediyesi'nde aldı. Tazminatsız bir şekilde işten çıkarıldıklarını iddia eden Kent A.Ş işçileri ile DİSK Genel İş İzmir 8 Nolu Şube üyeleri Karşıyaka Belediyesi'nde protesto için bir araya geldi. İşten çıkarılan Çiğli Belediyesi işçileri ile çeşitli parti ve sivil toplum kuruluşlarının da destek için bulunduğu protesto eyleminde DİSK Genel İş İzmir 8 Nolu Şube Başkanı Deniz Şahin Gümüştekin, "Şimdi işçiler ne yapacak? Belediye başkanı bunun açıklamasını yapsın" diye konuştu. İzinsiz iş bırakma eylemi yaparak kamuyu zarara uğratma gerekçesiyle işten çıkarılan Kent A.Ş işçileri, "İşçiler burada, başkan nerede? İşçiyiz, haklıyız, hakkımızı alırız" sloganlarıyla Karşıyaka Belediyesi'ni protesto etti.
Ve kamuoyuna. 9 Ağustos 2024 Cuma günü tam 93 arkadaşımız Karşıyaka Belediyesi şirketi olan Kent AŞ'den telefonla iş akitlerinin feshedildiği bilgisi verilerek işten çıkartılmışlardır. Üstelik çıkartılan arkadaşlarımız şirketin mevcut ekonomik durumu, olumsuz piyasa koşulları ve istihdam fazlalığı gerekçe gösterilerek İş Kanunu'nun ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzerleri başlıklı 25'e Taksim 2 maddesine göre tazminatsız şekilde işten çıkartılmışlardır.
İşçiden tasarruf edilemez.
Bu çıkışın açıklaması ne demektir? Hangi ahlak ve iyi niyet kurallarına uyulmamıştır? Bizler bu 93 arkadaşımızın hangi ahlak ve iyi niyet kurallarını ihlal ettiğinin açıklamasının yapılmasını istiyoruz. Nitekim bu durum bizim tarafımızdan kabul edilebilir bir durum değildir. Şirketin ekonomik durumu, piyasa koşulları ya da istihdam fazlalığını yaratan bu 93 kişi miydi? Neye göre, kime göre ve neden bu 93 kişi? Bunun da açıklamasını belediye yönetiminden bekliyoruz. Fesih bildiriminde 30-31 Temmuz ve 1 Ağustos tarihlerinde yapılan eylemler gerekçe gösterilmiş. Ancak bu 93 kişi içerisinde o eylemlere katılmayan, eylemin yapıldığı tesislerde çalışmayan, kimseyi eylem için teşvik etmeyen ki bunların hiçbirisi çıkış nedeni olamaz, olmamalı. Bizler bu 93 kişinin neden çıkartıldığını gerçekten merak etmekteyiz.
Bankamatik değil, emekçiyiz biz.
Biz Kent AŞ işçileri olarak maaşlarımızı aylardır parça parça alıyoruz. Geçinemiyoruz diye defalarca burada Karşıyaka Belediyesi önünde açıklama yaptık. Basın yoluyla demeçler verdik. İş bırakma eylemleri gerçekleştirdik. 20 gün boyunca belediyenin önünde sabah, öğlen, akşam açıklamalar yaptık. Buna rağmen maaşlarımızın ödemesi düzene girmedi. Eksik yattı. Zamanında yatmadı. İşçinin sesini, çaresizliğini, evine ekmek götüremeyişini, ev sahibine kirayı ödeyemiyorum, maaşım yarım yattı derken ki mahcubiyetini, eşiyle artık kavga etmemek için eve geç gidişini ya da gidemeyişini, kredi kartı borcunu ödeyemediği için bankaların haciz koyduğunu, bankadan borç alamadığı için tefeciden borç aldığını, onu da ödeyemeyecek duruma geldiğinde ölüm korkusu yaşadığını, intiharın eşiğine geldiğinde ölürsem çocuğuma kim bakar diyen yardım çığlığını, yapacak bir şey kalmadığı için yaşadığı çaresizliği buradan defalarca dile getirdik. Ancak sesimizi duyan olmadı ve hiçbir çözüm bulunamadı. Şimdi anladığımız kadarıyla çözüm bulunmuş. Çözüm Cuma günü 93 kişiyi Arayarak iş akitlerini feshetmek, yani işten çıkartmakmış. Gerçekten anlayamadığımız bir durum var. Bu belediyelere istihdamı bizler gerçekleştirmiyoruz. İşe alımları biz yapmıyoruz. Ekonomiyi biz yönetmiyoruz. Ancak işten biz çalışanlar çıkartılıyoruz. Biz Karşıyaka Belediyesi işçileri olarak bu durumu kabul etmiyoruz, etmiyoruz, etmeyeceğiz ve iş alınıncaya kadar buradan ayrılmayacağız.
Bize ekmek yoksa size huzur yok.
Aylardır maaşlarını parça parça alan, borç batağı içerisinde olan bu işçiler, emekçiler bu durum yetmezmiş gibi bir de işlerinden oldular. Peki bu işçiler bu kadar çıkmazın içerisindeyken bir de işten çıkartmayı hak ettiler mi? Üstelik tazminatsız olarak. Şimdi bu işçiler ne yapacak soruyoruz size. Sayın Belediye Başkanı, belediye bürokratları bize bunun açıklamasını yapabilecek misiniz? Bu işçiler
İşçiler burada, başkan nerede?
eğer usulsüz bir iş yaptıysa, şirketi zarara uğrattıysa ya da çalışmıyorsa bunun tek yolu tesislere polis göndererek telefonla aranıp iş akdiniz feshedildi diyerek çıkartılmak mıydı? 15-20 yıllık çalışanlarınız var aralarında. Bu belediyeye 20 yıl hizmet etmiş. Hem de maaşını aylarca parça parça almış olsa bile güler yüzle Karşıyaka halkına hizmet etmiş kişiler. Hiç hak etmedikleri şekilde bir telefonla işlerinden, ekmeklerinden edildiler. Bizler işten çıkartılan 93 Karşıyaka Belediyesi çalışanı olarak bugün itibariyle Karşıyaka Belediyesi'nin önünde her gün sizlere bu soruları sormaya devam edeceğiz. Burası bizim iş yerimiz ve buradayız. Ve sizler bize neden işten çıkartıldığımızı açıklayana kadar buradan ayrılmayacağız. Ayrıca sizin belediye yönetimi olarak bu yanlıştan bir an önce döneceğinize, bu süreci görüşmek amacıyla bizimle bir araya geleceğinize Ve 93 arkadaşımızın işlerine geri döneceğine inanıyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın Genel İş, yaşasın DİSK.
İşten çıkarılan 93 Kent AŞ işçisi maaşlarını tam ve zamanında alabilmek için sendikanın bir gün önerisine karşı 3 gün iş bırakma eylemi gerçekleştirmişti. Sendikanın 3 güne destek vermediği eylemle ilgili Kent AŞ Disiplin Kurulu kararı ile şimdiye kadar 93 kişi işten çıkarıldı. İş akdi fesih bilgisi SMS ve telefonla aranarak yapılmıştı.
İtaat etmiyoruz.
Karşıyaka Belediyesi Araçlar Amiri Bülent Gerçek, 2005'ten beri Karşıyaka Belediyesi'nde çalıştığını belirterek 36 aydır parça parça maaş aldıklarını, bir türlü maaşlarının düzene girmediğini, son zamanlarda iyice gecikmeye başladığını vurguladı. Bu nedenle eylem yaptıklarının altını çizen Gerçek, tesislerimizi kapattığımız işçilerimizden savunma alındı, hiçbir şey olmayacak dendi fakat hepimizin çıkışı verildi. Kamuyu zarara uğrattığımız söyleniyor ama özel kalemin altında Passat marka araba var. 419 plakalı kiralık aracımız şoförde, belediyeye gelmiyor. Belediye CHP ilçe başkanlığına araç tahsis ediyor şeklinde konuştu. Adının Seyhan Sürer olduğunu açıklayan işçi ise 14 yıldır Karşıyaka Belediyesi'nde çalıştığını belirterek 36 aydır kısmi maaş aldık. Ev sahipleriyle karşı karşıya geldik. Çok zor zamanlar geçirdik. Herkes borca batmış ve zor durumda. Tesislerdeki iş bırakma eylemi nedeniyle İmar Müdürlüğü ve diğer birimlerle beraber onlara desteğe gittik. Bizi bu yüzden çıkardılar. Benim bir tane tutanağım yok. Tek isteğimiz maaşlarımızı zamanında almaktı. Bunun için işten atıldık ve işimizden olduk diye konuştu. Karşıyaka Belediyesi'nde 21 yıldır şoför olarak görev yapan işçi Murat Söylemez ise destek hizmetlerinde 21 yıldır çalışıyorum. 1,5 ay sonra emekli oluyordum. Tek taraflı fesih olduğunu söylüyorlar ama ben şoförüm, bir üretim durdurmadım. Benim 21 yıllık hakkımı nasıl gasp edebilirler diye tepki verdi.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Öte yandan Kent AŞ tarafından işten çıkarılanlara gönderilen fesih bildiriminde şu ifadelere yer verildi.
Fesih bildirimi. Şirketimiz nezdinde işletilmekte olan restoran, kafeterya işletmelerinde ve diğer tesislerde çalışan bir kısım personelin 30.07.2024, 31.07.2024, 1.08.2024 tarihlerinde 16-24 vardiyasında toplu olarak eylem yaptığı ve işbaşı yapmadığı, işbaşı yapılmaması nedeniyle kafeterya ve restoran ve tesislerin müşteri kabul edemediği, rezervasyonların iptal edildiği, bahsedilen günlerde tesislerin ciro yapmadığı, zarar ettiği, müşteriler nezdinde güvensizlik ve itibar kaybı yaşandığı tespit edilmiştir. Eylemin başlatıldığı 30.07.2024 tarihinden 10 gün önce 20.07.2024 tarihinde Genel İş Sendikası ile şirketimizi temsilen İşveren Sendikası Sodemsen arasında toplu iş sözleşmesi görüşmeleri mutabakatla sonuçlanmış ve toplu iş sözleşmesi kabul edilmiştir. Toplu iş sözleşmesinin 60. maddesinde her ayın ücretinin takip eden ayın 20'sine dek ödeneceği belirtilmektedir. Eylemin başlatıldığı 30.07.2024 tarihinde Haziran ayı maaşlarının bir kısmının ödenmiş olduğu ancak bir kısmının ödenmemiş olduğu bilinmektedir. Ancak İş Kanunu'nun 34. maddesi uyarınca işi bırakma hakkının doğması için ödeme gününden itibaren 20 gün geçmiş olması gerektiği de ortadadır. Dolayısıyla 30.07.2024, 31.07.2024, 1.08.2024 tarihlerinde çalışanların işi bırakma haklarını doğuran yasal koşullar oluşmuş değildir. İş Kanunu'nun 34. maddesi uyarınca koşulları oluşmaksızın iş görme borçlarını yerine getirmeyen çalışanların eylemleri hukuka aykırı olarak kabul edilmiştir. Gerek eylem yapılan günlerde iş yerlerinin gözlemlenmesi, gerekse gelen bildirim ve mesajlar dikkate alındığında yukarıdaki kapsamda kanun dışı grev eylemine katıldığınız, desteklediğiniz, teşvik ettiğiniz ve diğer çalışanlar üzerinde eyleme katılmaları konusunda baskı kurduğunuz tespit edilmiştir. Tüm bunlara ilaveten şirketimizin mevcut ekonomik durumu, olumsuz piyasa koşulları ve mevcut istihdam fazlalığı da dikkate alındığında iş sözleşmenizin 4857 sayılı İş Kanunu'nun 25 Taksim 2. maddesi uyarınca 9.08.2024 tarihi itibariyle tazminatsız olarak feshine karar verilmiştir.
Yani şu an biz arkadaşlarımızla 36 aydır zaten maaşlarımızı eksik alıyoruz. Yani 36 aya yakın bir süredir. Burada basın açıklamaları da yaptık defalarca. Halen maaşlarımız eksik ödeniyor. Bununla ilgili yapılan eylemlerde 30 Temmuz'da yapılan eylemden sonra işçi arkadaşlarımız 93 kişi çıkartıldı. Yani şu an durum nedir, neden çıkartıldı, bu arkadaşların kriteri nedir biz de bilmiyoruz. Bununla ilgili bir açıklama bekliyoruz belediyeden de.
Anladım. Peki seçim dönemi öncesi ve sonrası herhangi bir gelişme kaydedildi mi sizce?
Yok şu an herhangi bir şey yok.
Başkanlar değişti. Tamam. Teşekkür ederim.
Değişiklik yok.
Sağ olun.
Yani teşekkür.
Cuma günü ne yaşadınız? Biraz anlatır mısınız?
Vallahi Cuma günü ben evden çıktım, işe gidiyordum, işte hazırlanmıştım. Bir telefon geldi şirketten. İş feshinize de son verilmiştir. Bizim bu şeye kalkışmamızın sebebi biz 36 aydır yarım maaş alıyoruz. Bir 6 bin lira yatıyor, bir 10 bin lira yatıyor, bir 5 bin lira yatıyor. Kurban Bayramı'ndan o yatan maaşa kadar 55-60 günlük bir sürede bize 6 bin lira para yatırdılar. Yani hep biz 40-50 gün geriden geliyoruz. Biz de sendikanın aldığı karardan dolayı 2 gün greve kalkıştık. Ondan sonra işte geçen cuma günü, ondan önceki cuma bir savunma verdik. Geçen hafta cuma günü de çıkışımızı verdiler.
Tamamdır. Tazminatsız olarak çıkışınız verildi.
Tazminatsız 25'e 2 diye işte Deniz Hanım demin bahsetti. 25'e 2 dediği bir maddeden dolayı tazminatsız çıkış verdik.
Kaç yıldır çalışıyorsunuz?
Ben 12 yıldır oradayım, 18 yaşına geldim. Yani hakkımı helal etmiyorum onlara. Bu şekilde veda olmaz çünkü biz hiçbir şey yapmadık. Yani biz yukarıda yatanların hakkını savunduğumuz için işimizden olduk yani.
Bundan sonra nasıl bir süreç bekliyorsunuz? Sizce nasıl sonuçlanır?
Bundan sonra bekliyoruz ya hukuk yolundan gideceğiz ya da herhalde bekliyoruz ya büyük şehre alsınlar ya buraya alsınlar. Çünkü bizim bir suçumuz yok. Biz işimizin başındaydık, işimizi de bırakmadık. Maaşımızın yarım yatmasına rağmen biz güler yüzle hep müşterimizi karşıladık yani. Ben 12 yıldır şirketin en ağır restoranında çalışıyorum, Denizkent'te. Yani bu zamana kadar bir tane tutanağım yok. İlk defa tutanak yedim. O da işte.
Tamam, teşekkür ederim.
Hep beraber.
Merhaba, Cuma gününü biraz anlatır mısınız? Ne yaşadınız?
Cuma günü ne yaşadık? Vallahi çalışıyorduk normalde. Telefon geldi tek tek.
2.30-3 civarlarında bir telefon geldi.
Aslında ilk başta bütün tesislere polisler gelmiş. Polisler gönderilmiş.
Biz anlayamadık ne olduğunu.
Olayı anlamadık. Sonra tek tek işten çıkan arkadaşların haberleri geldi. Sonra biz arandık. Sırayla.
Sözleşmenin tek taraflı feshedildi. Gelin imzanızı atın, kağıdınızı alın diye.
Evet.
Ne olduğunu anlayamadık. Bir anda şok olduk. Sonra duyduk ki toplu bir işçi çıkarımına sebep olunmuş.
Aynen.
Anladım.
Bu şekilde sonradan öğrendik.
Bundan sonra ne planlıyorsunuz? Nasıl bir süreç bekliyorsunuz?
Vallahi işimizi geri istiyoruz.
Biz işimizi geri istiyoruz. Aksine bazı arkadaşlarımız raporlu, bazı arkadaşlarımız senelik izindeydi.
Evet.
Bu daha önceki eyleme katılan veya katılmayan herkesi kapsadı ve planlanmış bir şeydi.
Eyleme katılmayan arkadaşlarımız da.
Bizden bir gün sonra da iş yerinin, şirketlerin bütün kilitleri değiştirildi. Bu tamamen kasıtlı yapılan bir hareket.
Evet.
Her şey tamamı tamamına planlanmış bir hareket. Bu şekildeydi.
Zaten biz 4 seneye yakındır parça parça maaş alan insanlarız. Ev kirası var, banka borcu var, tefeciye düşen
Belediyenin önündeyim.
Birçok arkadaşımız tefeciye düştü.
arkadaşlarımız var.
8 taksitte para alıyorduk sürekli.
Bunun karşılığında da bizi işten çıkardılar.
6.000, 7.000.
36 aydır parça parça maaşlarımız yatıyordu bizim. Bazı arkadaşlarımız bankadan kredi çekemedi, tefeciye bulaştı. Tefeciye bulaştıktan sonra benden
İntihara düştü.
İntihar eden arkadaşlarımız da oldu.
intihara düştü. Yani bu olmaması gereken şeyde biz bunu istemiyoruz. Her şeyin düzelmesini istiyoruz. Bu böyle olmaz.
Kaç yıldır çalışıyorsunuz?
7-8 senedir çalışıyorum ve tazminatsız beni ve ben raporluyum, hastayım.
Ben de raporluydum.
Hasta halimde beni arıyorlar.
Aynen.
25 senelik çalışan arkadaşlarımız var. Onlar da işten çıkarıldı.
Hiçbir şekilde evet,
Ve şu an tazminatsız mı çıkarıldı?
Tazminatsız.
tazminatsız çıkarıldık. Hiçbir şekilde savunma istenmedi.
Ve neye göre bu liste yapıldı? Normal şartlarda iş durdurma eylemini bütün tesisler yaptı.
Ama 93 kişi neye göre seçilip çıkartıldı? Onun açıklamasını istiyoruz.
Raporlu olduğumuz halde savunmasız, ihtarsız bir şekilde direkt çıkartıldık. Bunun sebebini anlamış değiliz. Biz bunu kabul etmiyoruz. Gerekli yollarda hakkımızı her şekilde arayacağız. Bundan hiç şüpheler olmasın.
Alacağız hakkımızı da işimizi de geri alacağız.
Neden buradayız? 36 aydır maaş alamadığımız için, yukarıda yatan işçilerin hakkını savunduğumuz için ekmeğimizden olduk. Sebepsiz yere işten. Efendim? Yani talebimiz ya işimizi geri alsınlar ya da büyükşehir'e alıyorlar. Yani biz suçsuz yere işten haklarımızı versinler.
Karşıyakalım WEB TV'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.